Merhaba arkadaşlar. Herkesi ilgilendiren e, sorular geldiği zaman açıklama yapma gereği duyuyorum. Bu arkadaş diyor ki bu bilgisiz cahille dinliyorsunuz diyor. İnanması güç. Ben de sağ ol abi, iltifatın çok güzel, aynen haklısınız dedim. Şu ülkede bu kadar işletme, iktisat, ekonomi bölümünü bitiren var. Bu kadar kravatlı doç, prof var. Onlar anlatmıyor. İş benim gibi köylüye kalmışsa çok haklısın. Acaba niye siz anlatmıyorsunuz? Onun için sizi bu anlatanlar ya eksik yarım yamalak anlatıyor. Ee, ya art niyetliler ki insanlar onları dinlemiyor. Beni dinleme gereği duyuyorlar. Bu egoist, bu bencil, bu duyarsızlar halk öğrensin diye bir gayret göstermiyorlar. Niye uğraşalım ki diyorlar. Ama ben uğraşıyorum. Onun için beni dinliyorlar. Eğer sen daha iyisini biliyorsan şekerim, sen de anlat, biz de seni dinleyelim. Aa, bunu anlatmayacaktım. Bunun için video çekmedim ya. Bu nereden çıktı? Evet. İşte önceden ayarlıyorum böyle. Aa, o denk geldi ya. Bazen böyle oluyor. Başka yere. Bu Taner abi benle inatlaştın. Bak ne oldu? Ne oldu yani? Ne oldu beni yani etkiledin sabah? Bu ne ya? Bir tane şu an burada bir haber vardı. Ee, ha şu. Usame Avcı güzel bir takipçim. Kendisi diyor ki Sasa'da yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı olacak. Haberi düştü kapa diyor. Bu ne anlama geliyor? Yatırımcının tutumu ne olmalı? Evet. Öğrenmek istiyor. Bak kardeşim bilmiyormuş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi e, motor son hızla giderken son hızla internet gelmiyor. Hatta bizde internet komple gitti. Şimdi KAP'a geliyorsunuz. Bu KAP Merkezi Kayıt Kuruluşu sistemi. Cahil adam anlatıyor şimdi. Bu Sasa. Proflar neredesiniz? Diyor ki kayıtlı sermaye tavanı. Bak bedelli sermaye artırımı dermiyor. Kayıtlı diyor. Peki kayıtlı ne demek? Bu halka açık şirketler böyle istediği gibi kasaya para koyup çıkaramazlar arkadaşlar. Ee, kar ederse kar ya temettü olarak resmi bildirilir KAP'a, yani BIST merkezi işte neyse e, S P K'ya bildirilir.
Oradan dağıtılır. Ee, sermaye artırılacaksa oraya haber verilir. Sermaye azaltılacaksa oraya haber verilir. Kısaca siz halka açık resmi bir kuruluşsunuz. Öyle kafanıza göre iş yapamazsınız. Her şeyiniz izne tabi. Her şeyiniz millette haberdar yaparak yapmanız lazım. Insider, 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 insider neyse artık o neyse. Heh. Şimdi bu haber de kırk kere geldi. Nedir bu haber? Sermaye tavanını bir buçuk milyardan üç milyara çıkaracaklar. Şimdi sen e, hani karar veriyorsun. Bir marketin var. E, diyorsun ki ikinci bir market açacağım. Ortaklarına diyorsun ki her birinizin, tabi bunu resmi olarak yapıyorsun. Her biriniz yüz bin lirayla buraya ortaksınız diyor. Bizim diyor sermayeye diyor işte bir buçuk milyarımız vardı diyor. Bunu üç milyara çıkarmamız lazım ki ikinci bir dükkan açalım diyor. Bunu önce haber veriyor resmi olarak KAP'a. Sonra KAP onaylıyor. Yönetim kurulu onaylıyor. Ondan sonra bunu iki şekilde yapabilir. Birincisi ettiği karları dedim ya öyle kasadan çıkaramaz. O ettiği karlar koyar sermaye artırımını ikinci bir bakkala. Onun karşılığında da ortaklarına hisse verir. Bedelsiz olur o. Bu bedelli de olabilir. Der ki e, elimizdeki hisse şu an Sasa diyelim e, dokuz lira, yüzde yüz olduğu zaman bir lira daha verirsin olur on lira. ikiye böl eder beş lira adam başı. Yani kasada para giriyor kasaya, onu da ekliyorsun. Fakat lot sayın iki katına çıkıyor. <coughs> Tabi bu önceki bir buçuktu, üçe çıkardı. Bunun kayıtlı e, sermayesi şu an diyor ki yani ben istediğim bir tarihte iki bin yirmi üçe kadar e, iki bin yirmi dörde kadar. E, sonra bu işte benim durumum uygun değildi. Şu an arttırma, arttırmıyorum da diyebilir. Tekrar bir izin alır. S P K onaylar oynam, onaylamaz ayrı bir şey. Yani bu sadece bilgilendirme amaçlıdır. Bu iki anlama geliyor. Bir, ettiği karlarla bedelsiz verebilir. E, para toplayıp bedelli yapabilir. Bedelsiz verse zaten lot sayın çoğalıyor. Çok iyi bir şey. Hissenin fiyatı ucuzlamış oluyor. Hani bizim millet bir liraya odaklanmış ya, bir liradan uzaklaşanları e, pahalı zannediyor. Aslında realitede hiçbir şey değişmiyor. Yani bin lotun varsa on liraysa fiyatı on bin lira ediyor. iki bin lotun olsa beş liradan yine on lira edecek. Hiçbir şey değişmiyor. Ama psikolojik olarak acayip faydası var. Hisse ucuz olmuş oluyor. Ya da bedelli yaptığı zaman da kaybedeceğin bir şey yok. bir lira daha vereceksin dokuz liraya. Olacak on lira ikiye bölünecek. Yani on bin liraya iki bin lot almış olacaksın. Senin kaybettiğin hiçbir şey yok. Kazandığın da bir şey yok. Cebinden bin lira fazla koyup iki bin lotun olmuş oluyor.
Peki şirkette ne gibi faydası var? Şirket herkesten bir lira aldığı zaman e, yani bir buçuk milyar lira kasaya para giriyor. Karşında dijital bir şey yani. Hisse demek şu an ne yani? Elimizde ne var ki? Dijital bir ortaklık yani. Ama o parayla iş yapıyor. Para kazanacak. Onun için iyidir. Dolayısıyla sen buna katılanlar için de iyidir. E, katıldığın için ileride e, firman kar ettiği için ola ki tekrar sana temettü verir. Yani uzun hikaye, sana bir zararı yok. Kayıtlı sermaye demek sadece ön izin almak demek. Bedelli ya da bedelsiz demek değildir ama ben onları da açıkladım. Ee, korkulacak bir şey değil. E, faydalı bir şey de değil. Yani yatırımcı açısından şu an için faydalı bir şey değil. Yani bu oldu diye senin hissen uçup kaçacak değil yani. O anlamda faydalı bir şey değil. Evet, bu haber de on kere geldi. Önce bir karar veriliyor, bir resmi olarak gönderiliyor, geri geliyor, tekrar bir onaylanıyor. O yüzden beş kere aynı haber çıkıyor yani. Bedelli olması için oraya bedelli yazması lazım. Bu yazıyı iyi okuyun arkadaşlar. Evet, sanırım e, anlaşıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atarsanız sevinirim.